Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü etkinliğimizde paletlerden güzel bir koltuk yaptık. Koltuğumuz gayet güzel oldu. Şöyle ayak destekleri var. Ayak desteklerinden birbirine bağlayan yine bir desteğimiz var. Bu bütün paleti şuradaki böyle bir bütün paleti oturma mesafesi olacak şekilde yaklaşık 45 santim 50 santimlik oturma mesafesi olacak şekilde kestik. Altındaki o küçük takozları çıkarttım. Ayağına böyle ayaklar çaktım. Daha sonra arkasına da yine bir tane bütün paletin arka kısmını çıkarttım. Takozları söktüm. Hatta söktüğümüz takozlar da burada. O tahta parçaları Kadir Alp kendine böyle yol yaptı. Daha sonra onu vidalar yardımıyla birbirine monteledim. Daha sonra zımpara işlemini yaptıktan sonra da güzel bir vernik atarak, verniğimiz de bu renk meşe mat. Bu kestiğimiz palet parçaları burada yine. Harika bir koltuğumuz oldu. Bundan bir tane daha yapacağız. Yaklaşık buna iki palet gitti. Daha tasarruflu oluyor. Bu diğer gösterdiğim yerde şurada çiçeklerimizin hemen arkasında iki paletimiz daha var. Bunlardan bir tane daha aynı şekilde koltuk çıkartacağız. Bu da tenekelerden çiçeklerimiz. Kendimiz kalıp basarak şekiller çıkarttık ve sprey boyayla boyadık. Bunlar da harika oldu. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.